Herkese merhaba, ben Bertan Kaya. Yaklaşık bir hafta kadar önce LinkedIn hesabımdan bir duyuru yaptım ve bu duyuruda sizlerden iç denetim, risk yönetimi, iç kontrol, kurumsal yönetim gibi alanlarda gelecek soruları cevaplamaya çalışacağımı belirttim ve bunu da tabii yine bir video çekimiyle yapmak istediğimi belirttim. Ve bu noktada tabii takipçilerimiz çok sağ olsunlar önemli ölçüde destek verdiler ve konuyla ilgili olarak bir takım sorular yönlendirdiler. Bu da bizim ilk video çekimimiz. Ben programın adına Denetim Evreni adını verdim. Denetim Evreni biliyorsunuz iç denetimde denetlenebilecek bütün alanlar ve konular anlamına gelir. Dolayısıyla anlamlı bir isim olduğunu düşünüyorum. Biz de sizlerin sorularında sadece tabii ki iç denetim, risk yönetimi, iç kontrol gibi konular değil, yönetim, organizasyon, strateji, kurumsal yönetim gibi konulardaki sorulara da cevap vermeye çalışacağız. Bu anlamda denetim evreni kavramının çok geniş ve kapsayıcı bir kavram olduğunu düşünerek denetim evreninin birinci bölümüne başlıyoruz. Sizlerden gelen tabii güzel sorular oldu. Ben baktım son bir haftadır yaklaşık 10-12'ye yakın soru geldi. Bunlardan bir kısmı LinkedIn üzerinden, bir kısmı mailler üzerinden geldi. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşacağım ve cevaplamaya çalışacağım. İlk sorumuz sevgili Mustafa Büyükdereli'den gelmiş. Sorusu şu: KOBİ'leri iç denetim için kendi kaynağıyla ya da dışarıdan hizmet alarak iç denetim hizmetleri almaya ikna edebilmek için hangi teknikleri kullanabiliriz demiş. Bankalarda ve büyük şirketlerde iç denetimin mevcut olduğunu ama ekonominin can damarı olan, lokomotifi olan KOBİ'lerde iç denetimin maalesef yeteri kadar ilgi görmediğini belirtmiş ve KOBİ patronlarını biz iç denetim konusuna nasıl ikna ederiz diyor. Genellikle patronlar denetim konusuna mali açıdan bakıyorlar ve muhasebe, vergi işleri gibi konuların iç denetim olduğunu düşünüyorlar. Bu alanlarda yapılan denetimlerin diyor. Bu konuda ne yapabiliriz diye sormuş. Teşekkür ederim Mustafa Bey'e. Burada şunu belirtmek istiyorum. İç denetim dediğimiz kavram aslında çıkış noktası itibariyle vekalet teorisi. Finansta çok sık ele aldığımız, akademik dünyada iyi bilinen bir kavramdır vekalet teorisi. Burada asil vekil ilişkisi, yani bir şirket sahipliği ve şirket yöneticiliğinin ayrıldığı yapılarda, yönetim kurulu icra ayrışmasının net bir şekilde var olduğu yapılarda son derece önemli bir fonksiyon olarak iç denetim ortaya çıkıyor. Bunun sebebi şu: şirket ortakları veya şirketleri yöneten yöneticilerin farklı gündemleri, farklı ajandaları olabiliyor. Kendileri için en iyisini istiyorlar ama kendileri için en iyi olan şirket için en iyi olmayabiliyor. Dolayısıyla da burada bir vekalet probleminden bahsetmek mümkün. Vekalet teorisi şunu söylüyor: yöneticiler Şirket yöneticileri kendi çıkarlarını maksimize edecek kararlar verirken aslında şirket ortaklarının haklarını savunmayıp veya şirketin çıkarlarını gözetmeyip daha kısa vadeli kararlar verebiliyorlar. Dolayısıyla da yönetim kurulları icrai yöneticileri denetlemek, onları gözetim altına alabilmek için iç denetim fonksiyonundan yararlanıyor. Şimdi büyük bankalarda, büyük şirketlerde özellikle sermaye piyasası kanuna tabi yapılarda, halka açık şirketlerde şunu çok net tanımlayabiliyoruz ki kurumsal yönetim ihtiyacı kanun ve düzenlemelerin içine alınmış. Dolayısıyla bankalarda ve büyük şirketlerde zaten iç denetim mekanizması zorunlu hale getirilmiş. KOBİ tarafına baktığımızda ülkemizde şirketlerin %90'dan daha fazlasının KOBİ olduğu ve bunların da %85'inden fazlasının aile şirketi olduğu yapılarda hakikaten bir yönetim kurulu icra ayrıştırmasını tam olarak yapmak mümkün değil. Aile şirketlerinin ağırlıklı olduğu ekonomimizde iç denetimden gerekli faydayı sağlayabilecek bir vekalet teorisi sorunsalı çoğu şirkette mevcut değil. Ancak iç denetimin sağlayabileceği bir takım farklı faydalar iyi anlatılabilirse şirketlerin hem yönetim kurulu hem icrası gibi işlev gösteren adeta bir anlamda şirketlerde ailenin yönetimde söz sahibi olduğu yapılarda da iç denetimi uygun bir şekilde anlatmak ve uygulatmak mümkün olabilir diye düşünüyorum. Burada notlarıma baktığım zaman özellikle patronların iç denetimden ne bekleyeceği noktasına gitmek lazım. İşte iç denetimin bu anlamda patronlara sağlayabileceği faydaları çok net tariflememiz gerekiyor. Burada şirketlerin güncel sorunlarına biraz değinmekte fayda var. Genel anlamda şirket patronlarının beklentisi, temel beklentisi büyümektir. Yani özellikle KOBİ'lerde hem gelir tarafında hem karlılık tarafında büyümek, giderleri ve maliyetleri azaltmak, karı arttırmak ve bunu sürdürülebilir kılmak, sürekli kılmak, ekonomik krizlere karşı dahi kriz dönemlerinde bile bunu devam ettirebilmek en önemli gündem maddesidir. Ve bugün dünyada yaşanan değişim, ekonomik, siyasi, sosyal, politik ve teknolojik gelişmeler, krizler, özellikle ekonomik krizler, bölgesel ve genel siyasi yapılanmalar şirketlerin karşısına oldukça ciddi problemler çıkartıyor. Bunlardan en önemlileri belki de yurt dışıyla çalışan, yurt dışına ihracat yapan, yurt dışına hizmet veren şirketlerimizin büyüme ve karlılıklarındaki düşüşler. Buna ek olarak pazar payı kayıpları, rekabet baskıları, bu çok önemli bir konudur. Özellikle karlı sektörlerde rekabetin artması, emtialaşmanın artması, farklılaşamama ve diğer tarafta kurumsallaşmanın önündeki bazı engeller, değişime adapte olamama ve şirketlerde ciddi bir personel kaybı, turnover'la faaliyet gösterme, şirketlerin hatalı finansal raporlar yüzünden veya hatalı operasyonel raporlamalar yüzünden yönetim kararları anlamında kalitesini kaybetmesi, yasal düzenlemeler, şirketlerimizin iş sağlığı güvenliği, vergi kanunları, çevre düzenlemeleri ve mali konularla ilgili diğer düzenlemelere uygun hareket edebilmeleri gibi Pek çok sorun şirketlerimizin karşısında. Şimdi burada bizim aslında patronların beklentisi belli. Patronlar şirketlerinin büyümesini istiyorlar. Her durum ve koşulda büyümesini istiyorlar. Karlı olmasını istiyorlar. Giderlerin azaltılmasını, karın yine maksimize edilmesini istiyorlar. Kanun düzenlemelere uymak istiyorlar. Başları derde girsin istemiyorlar yasal otoritelerle. Şirketlerindeki değerli insanları elde tutmak istiyorlar. Personel kaybını minimize etmek istiyorlar. Şirketlerinde hileli işlemleri azaltmak istiyorlar. Bunlar için elbette çok farklı yönetsel sistemler ve çözümler mevcut. Ancak iç denetim öyle bir mekanizma ki doğru anlatıldığı takdirde tüm bu unsurlara etki edebilecek önemli bir kurumsal araç. Patronlara bence iç denetimi anlatırken iç denetimin klasik tanımından yola çıkarak iç denetimin teknik taraflarına vurgu yapan bir sunumdan veya bir tanıtımdan ziyade patronların sorunlarıyla ilişki kurabilecek ve onların bu sorunlarına çözüm olabileceğini ortaya koyabilecek tanımlarla gitmekte fayda var. İç denetimin bir patron denetimi olduğunu, iç denetimin aslında şirkette yürütülen iş ve işlemleri bir patron gözüyle bakılıp ve uluslararası iyi uygulamalar çerçevesinde bakılıp şirketin iyileştirilmesi ve geliştirilmesine yönelik bir fotoğraf çekme ve rehberlik, danışmanlık hizmeti gibi anlatmak daha anlamlı olabilir. En azından benim çalıştığım Anadolu'da pek çok aile şirketiyle, pek çok KOBİ'yle ve ki bunların bir kısmı oldukça büyük cirolara ve karlılık oranlarına sahiptir. İç denetimi anlatırken gerçekten onların dilinden anlatmaya çalışıyorum. İç denetimin onlar için sağlayabileceği faydaları net bir şekilde ortaya koymaya çalışıyorum. Patronların dilinden konuşmak zannediyorum Mustafa Bey'in sorusundaki o zorluğu aşmayı sağlayacaktır. Olaylara teknik taraftan mesleki jargonla, iç denetçi bakış açısıyla değil, biraz patron gözüyle bakıp onun yaşadığı sorunlara bir çözüm olabileceğini iç denetimin doğru ifade edebilirsek zannediyorum patronların iş dünyasında KOBİ patronlarının, KOBİ yöneticilerinin de iç denetime daha sıcak bakmasını sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Ve tekrar sorusu için Mustafa Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi diğer sorulara bakacağız. Sevgili Nuray Bağcı hanımefendinin güzel bir sorusu var. Kendisi sorusu şu: Türkiye ve dünya kamu kurumlarını diyor, kurumsal yönetim ve iç denetimi açısından değerlendirebilir misiniz? Şimdi Türkiye tabii özellikle 2000'li yılların başından itibaren gerek Avrupa Birliği müktesebatına uyum, yani Avrupa Birliği tam adaylık süreci, gerekse de dünyanın ileri bir takım kurumsal yönetim uygulamalarını önce iş dünyasında başlattı, sonra da kamu tarafında, kamu kurumları tarafında başlattı. Hem bankacılık kanunu ve ilgili yönetmelikler, hem sermaye piyasası kanunu, hem halka açık şirketlerde uygulanacak kurallar ve esaslar. Diğer tarafta da 2003 yılından itibaren de 5018 sayılı kanunla kamu tarafında esasen Türkiye dünyayı kurumsal yönetim anlamında ve iç denetim anlamında yakalamaya çalıştı ve tüm düzenlemelerine de iyi uygulamaları eklemeye çalıştı. Tabii dünya ile Türkiye'yi şu an karşılaştırmak çok doğru değil. Dünyada 1980'lerin sonunda başlayan, 1990'lı yıllar boyunca etkisini güçlü bir şekilde hissettiren bir yönetişim dalgası vardı. Bunun beraberinde getirdiği iç kontrol ve risk yönetimi ve iç denetim hassasiyetleri vardı. 2000 yılında Enron krizinden sonra dünya bu işi bir miktar daha ciddiye alma kararı vererek özellikle Amerika bu işin öncüsü, başını çeken ülke olarak Sarbanes-Oxley gibi kanunları çıkartarak aslında kurumsal yönetimi bir kademe daha güçlendirdi. Yine tüm dünya genelinde uygulamaya alınan COSO'nun kurumsal risk yönetim çerçevesi 2004 yılında yayınlandı. 1992'de yayınlanan iç kontrol çerçevesine ek bir takım konular getirdi. Farklı bir bakış açısı getirdi. Ve dünyadaki şirketler 1990'lı yıllarda iç kontrol ve iç denetim tarafında çok mesafe aldılar. 2000'li yıllarda da risk yönetimi ve kurumsal risk yönetimi tarafında mesafe aldılar. Türkiye'de ise aslında bu uygulamaların 2007-2008 yıllarından itibaren biraz daha fazla anlaşıldığını ve uygulama zemini bulduğunu söylememiz yanlış olmayacaktır. Ancak geldiğimiz nokta bence umut verici. Çünkü dünyada uygulanan pek çok sistemi biz ve pek çok standardı, metodu, kavramsal çerçeveyi Türkiye'de de kabul etmiş ve uygular durumdayız. Özellikle bankacılık sektörümüz, büyük holdinglerimiz ve kamu idarelerimiz uyguladıkları sistemlere baktığımızda, yani en azından uygulamaya çalıştıkları sistemlere baktığımızda dünyanın gerisinde olmadığımızı görüyoruz. Problem tabii kavramsal çerçeveler, metodolojilerde değil, uygulama tarafında. Yani uygulayıcıların bunu alıp kendi kurumlarında uygulaması tarafında bazı sorunlarımız var. Büyük şirketlerimiz başta olmak üzere ve bankalarımız başta olmak üzere denetime bakış tarafında bir miktar sıkıntılar var. Ancak şunu tekrar ifade etmek gerekirse bu sorunlar özellikle kamu tarafına, bu sorunun yanıtı belki biraz daha kamu odaklı olmalı. Çünkü kamuyu sormuş Nuray Hanım burada. Kamu tarafına baktığımızda kurumsal yönetim açısından bazı sorunlar olduğunu biliyoruz. Yani şirketlerimizin bir miktar daha kurumsal yönetim tarafında attıkları olumlu adımlar var. Kamuda ise en büyük problem elbette siyasi etkiler ve liyakat problemleri. Siyasi etkiler nedeniyle yöneticilerin sık değişmesi, kurumsal yönetim kavramına ve bunu destekleyen en önemli kanuni düzenleme olan 5018 sayılı kanuna yönelik dirençler, bunların uygulanmasına yönelik beceri veya yetkinlik eksiklikleri, bunların hepsini sayabiliriz. Ancak elbette 5018 sayılı kanunun varlığı bile kamuda iyi bir kurumsal yönetimi desteklemek için önemli. Ne diyor 5018 sayılı kanun? Diyor ki her kamu kurumu, her kamu idaresi, 5018'e tabi olan tüm idareler stratejik yönetim yapacak. Yani stratejik planlama yapacak, stratejik planlarını oluşturacak, amaç ve hedefler belirleyecek. Bu amaç ve hedefleri performansa dönüştürecek, göstergelerle destekleyecek ve performansını ölçecek. Bunu periyodik olarak yapacak. Bunu yaparken süreçleri iyi yönetmesi lazım. İç kontrol ve iç denetim mekanizmalarıyla performansı destekleyecek ve en sonda gerçekleşen performansı faaliyet raporlarıyla kamuoyuna açıklayacak. Yani tamamen kamuoyuyla paylaşılan stratejik planlardan faaliyet raporlarına kadar bir döngü var ve bu döngüde de oldukça ciddi anlamda şeffaflık, hesap verebilirlik ve sorumlu yönetim anlayışı desteklenmiş. Tabii bu kanun doğru bir şekilde uygulanırsa, ki yakın bir zamanda değişikliğe uğrayacağını düşünüyoruz. Öyle bir beklenti de var. İyi ve doğru uygulanabilirse kurumsal yönetimi kamuda iyileştirecektir. Siyasi etkilerin, işte bir takım liyakat problemlerinin vesaire artık yapısal sorunlar olduğunu düşünüyorum. O konularda çok fazla yapılabilecek bir şey yok ama üst yöneticilerin çok sık değişseler bile farkındalıklarının hep üst düzey tutulması ve 5018 sayılı kanunun en azından iç kontrol ve iç denetim bileşenlerinin etkin bir şekilde uygulanmaya başlamasıyla ben kamuda kurumsal yönetimin ve iç denetiminde kendisine çok daha iyi zeminler bulacağını düşünüyorum. Yani iç denetimin de bu anlamda kurumsal yönetimden ayrı tabii ki düşünemeyiz. İç denetimde kurumsal yönetimin en önemli sac ayaklarından olan iç kontrol ve risk yönetiminin etkin bir şekilde tesis edilmesiyle, stratejik yönetim ve performans yönetiminin etkin bir şekilde tesis edilmesiyle kendisine bir hareket alanı bulacaktır. Bu hareket alanı içinde çok daha faydalı, verimli bir iç denetim faaliyetinden bahsetmek mümkün olacaktır. Ben teşekkür ediyorum tekrar Nuray Hanım'a. Bir diğer sorumuz Oktay Yıldız Bey'den gelmiş. Kendisi aslında biraz önceki soruyla da alakalı bir soru. Kamu kurumlarında iç kontrol sistemi kurulması için yol haritası ne olmalıdır demiş. Yani bu konunun kamu kurumlarında daha fazla değer görmesi için ne yapılabilir? Değer verilmemesi nereden kaynaklanıyor demiş. Bunun aslında temel olarak baktığımızda 4 tane sebebi var. Yani iç kontrol dediğimiz konu kamu idarelerinde 5018 sayılı kanunla bir önceki soruyla da bağlayacak olursak gelmiş bir kavram ve bir sistem. Tüm kamu idarelerinin bunu oluşturması gerekiyor. Oluşturamamalarının arkasında 4 tane temel problem var. Bunlardan birincisi ve en önemlisi iç kontrolün gerçekten ne olduğunun, ne fayda sağlayacağının bilinmemesi. Bu konuda kurumların üst yönetimlerinde bir farkındalık olmaması. Siz 3 sene uğraşıyorsunuz, bir farkındalık oluşturuyorsunuz üst yönetimde ve yönetim değişiyor. Çeşitli sebeplerle Türkiye siyasi risklerin, değişim risklerinin yüksek olduğu bir ülke. Dolayısıyla bu değişimlerden dolayı yeni bir kadro geliyor üst yönetime ve onları da tekrar bu işlere inandırmak, alıştırmak, farkındalık kazandırmak çok kolay olmuyor. Birinci sebep bu. Yani iç kontrolle ilgili benim en azından temel sorunlardan bir tanesi olarak gördüğüm konu bu.
İkinci konu, 2003 yılında çıktı 5018 sayılı kanun. 2006 yılında bütün unsurlarıyla yürürlüğe alındı ve 2007'den itibaren bu iç kontrol konusu idarelerimizde uygulanmaya çalışılan bir konu. Fakat henüz idarelerde, yani bakanlıklar olsun, mahalli idareler olsun, üniversitelerimiz olsun, bu konuda bir yetkinlik sağlama noktasında arzu ettiğimiz seviyelerde değiliz. İç kontrol öncelikli bir konu gibi algılanmıyor. Yani bir stratejik plan veya bir performans programı, bir faaliyet raporu kadar önem verilmiyor. Hatta bir iç denetim kadar kendisine alan bulamadı. İç kontrolle ilgili yetkinlikler ve tecrübeler, uygulama becerileri bu anlamda yeterince artırılamadı. Bunda elbette üst yönetim desteği yine ön plandaydı, ancak biz de bu noktada uygulayıcı birimler olarak da belki bir miktar işte üçüncü maddeye bağlayacak, üçüncü sebebe bağlayacak olursak yeterli destek alamadık. Bu noktada da tabii niteliksiz danışmanlar, benim NOYA adını verdiğim ne iş olsa yaparım abi şirketleri maalesef idarelerimizde yanlış rehberlik yaptılar. İç kontrol sistemini kendisi anlayamamış danışmanlar, kendisi bu konuda yetkinlik sahibi olmayan insanlar idarelerimize iç kontrol adı altında danışmanlık yapmaya kalktıklarında 2007'den 2016'ya kadar geldiğimiz bu 7-8-9 yıllık hatta süreçte maalesef çok etkin, üretken işler yapılamadı idarelerde. Dördüncü ve en önemli sebep bence Oktay Bey'in sorusuna cevap olarak iç kontrol sistemini biz anlayamadığımız, yetkinlik geliştiremediğimiz, nitelikli danışmanlık da alamadığımız için iç kontrol sisteminin aslında bir yönetim alt sistemi olduğunu, yani bir yönetim fonksiyonu olduğunu, yönetimin en önemli araçlarından bir tanesi olduğunu kavrayamadık. Dolayısıyla da biz iç kontrolü yönetim sistemimiz içine entegre edemedik. İç kontrolü karar mekanizmalarına, iç kontrolü raporlamalara, iç kontrolü iletişime entegre edemediğimiz için de maalesef dokümantasyon boyutuyla iç kontrol çalışmaları kalmış oldu. Bunun önüne geçmenin en önemli belki de araçlarından bir tanesi bir yazılım çözümü kullanılması. Yani iç kontrol sistemleriyle ilgili yazılım çözümleri kullanıldığı zaman bunların yönetim sistemlerine çok kolaylıkla bu çalışmaların entegre edildiğini görüyorsunuz. Bizim kendi şirketimiz bünyesinde geliştirmiş olduğumuz bir Kiosk GRC adını verdiğimiz bir yazılım çözümümüz var ve şu anda yaklaşık 30 küsür kamu idaresinde kullanılıyor. Biz KİOS'un uygulamaya alındığı 2013 yılından öncesini düşündüğümüzde ve 2013'ten sonrasını düşündüğümüzde gerçekten ciddi mesafe alındığını düşünüyoruz. Kendi çalışma yaptığımız kurumlarımızda KİOS'un bir yönetim sistematiği haline getirdiğini iç kontrolü görüyoruz. Üst yöneticilerin iç kontrolü algıladığını ve daha iyi kavradığını görüyoruz. Dolayısıyla elbette KİOS dışında alternatifler de vardır. Ancak bir iç kontrol yazılımından faydalanmak bence burada en önemli iç kontrolü destekleyen unsurlardan bir tanesi.
Oktay Bey'in sorusu iki bölümdü. Diğer bölümde iç kontrol sistemi oluşturmak için yol haritamız ne olabilir şeklinde bir sorusu var. Burada da yani tabii ki kurumdan kuruma göre değişir. Bir su idaresiyle, bir belediyede veya bir üniversitede iç kontrol çalışmalarının planlanması, yaklaşımı, metodolojisi farklılaşabilir. Ama ana istikamet olarak, ana proje yaklaşımı olarak bazı tavsiyelerimiz olacak. Burada en önemli konu şu: eğer kurumunuzda bir iç kontrol yetkinliği yok ise, yani iç kontrol konusunda bir yetkinlik, tecrübe ve beceri yok ise mutlaka bunları edinebileceğiniz çok doğru bir danışman, bir hoca, bir eğitmen, bir rehber bulmaya çalışın. Biz yıllarca şunu gördük, sadece yanlış kişilerle çalışılması nedeniyle 3-4 yıl kaybeden, yorulan, bir sürü kaynağını heba eden kurumlar gördük. Dolayısıyla lütfen iyi bir danışman bulun ve danışmanınızı sorgulayın. Yani sizlere iç kontrol hizmeti vermek üzere kurumunuza gelmiş olan adaylar arasında bir seçim yaparken mutlaka ve mutlaka bu adayların yakın dönem referanslarının dışında bu işi nerede öğrendiğini sorgulayın. Benim en önemli önerim bu olacak. Yani siz bireysel olarak iç kontrolü nerede öğrendiniz? İç kontrol konusunda yetkinliğinizi nerede kazandınız? Sorusunu sorduğunuzda size verecekleri cevap önemli. Çünkü ben filanca yerde işte iç kontrol işi yaptım, şurada kurdum, burada ettim. Hayır, biz bunları sormuyoruz. Bizim sorduğumuz şu: siz bireysel olarak iç kontrol konusunda nerede tecrübe kazandınız, nerede öğrendiniz, nerede yetkinlik kazandınız? Bunu sormak lazım. Danışmanınızı sorgulayın. Danışmanınızın üzerine gidin, danışmanınızın bilgisini ölçün. Hatta ona şu soruyu bence veya gelecek olan gruba şu soruyu sormanız önemli. İç kontrolden siz ne anlıyorsunuz? Bizim yönetim sistemimiz içine bunu nasıl entegre edeceksiniz? İki tane çok önemli burada sorunun sorulması gerekiyor. Diğer bir madde iç kontrolü yol haritası anlamında doğru bir metodoloji uygulamak. Kamu iç kontrol standartları tebliğiyle Maliye Bakanlığı Bütçe Mali Kontrol Genel Müdürlüğü'nün BÜMKO'nun İç Kontrol Merkezi Uyumlaştırma Birimi uluslararası COSO standardını baz aldı ve COSO standardını kamu iç kontrol standartları tebliğ olarak yayınladı. Dolayısıyla burada iyi best practice bir uygulamayı ülkemize getirdiler. Buradan tekrar hem Merkezi Uyumlaştırma hem İç Denetim hem İç Kontrol Dairesi Başkanlıklarımıza teşekkür ediyorum. Oldukça önemli bir hizmetti bu Türkiye açısından. Hem iç denetimde hem iç kontrolde uluslararası standartları getirdiler. Şimdi bu standartları uygulama noktasında metodolojiye karar verilmesi gerekiyor. Doğru bir metodolojiyi danışmanınızla beraber kurum için uygun olan bir metodolojiyi belirlemeniz lazım. Burada yönteminiz bir eğitim programı uygulayıp eğitim programından sonra dar bir ekibe eğitim programı uygulayıp dar ekibin tüm kurumda bu çalışmaları yürütmesi şeklinde olabilir. Veya geniş katılımlı bir grup oluşturup burada bir eğitim ve uygulama sağlanıp bu grup dağılıp kendi birimlerinde bu işleri yürütebilir. Dediğim gibi veya bunların karma bir takım metodolojileri olabilir. Nasıl bir metodoloji lazım? Onu oturup danışmanınızla kurumunuzu özel olarak çıkartmanız gerekiyor. Yani burada kuruma özel çözümlerden bahsetmek mümkün.
Diğer bir konu tabii iç kontrol kapasitesini oluşturmak. Ben her zaman şunu öneriyorum kurumlara. İç kontrolle ilgili olarak mutlaka kurum içinde bir ekip olsun ve bu ekip dar veya geniş, metodolojiniz nasıl olacağını bilmiyorum ama dar veya geniş kapsamda hiç fark etmez. Mutlaka kendisini sürekli geliştiren, güncelleyen, iç kontrol konusuna önem veren bir grup olsun. Üst yönetim tarafından da bu grup desteklensin ve böylece bu grubun maddi manevi kaynaklarla desteklenerek ve iç kontrol konusunda kendisini yetiştirmesi sağlanarak kurumsal kapasite sağlanmış olacaktır diye düşünüyorum. Bu gruba destek vermek gerekiyor. Son olarak da yine biraz önce bahsetmiştim. Uygun bir çözümle, uygun bir bilgi teknolojileri çözümüyle, bir yazılım çözümüyle tüm iç kontrol projenizi desteklemeniz, daha birinci günden projenin tamamlandığı güne kadar bu yazılım çözümlerini kullanarak bu işleri yapmanız, binlerce sayfa dokümanı ortadan kaldırmanız, işin dokümantasyon olmadığını, bir yönetim karar destek aracı olduğunu, bir kontrol aracı olduğunu daha ilk günden anlamasını herkesin sağlayacaktır. Ve herkesin ortak dili konuşmasını sağlayacaktır. İnsanların çok daha kısa sürede çok daha fazla iç kontrol çalışması yapabilmesini sağlayacaktır. Bu sebeple en son önerimiz de yol haritası anlamında bu bir yazılım çözümü kullanılması ve bu uygulamaları gerçekleştirirken de yine iyi bir ekip olabilmek, takım çalışmasını hayata geçirebilmek ve bu anlamda iç kontrol projelerinde çalışan insanları ödüllendirmek. Bunları ödüllendirip motive etmek bence başarının anahtar, kritik başarı faktörlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Evet, bir sorumuz daha var. Bugün ele almak istediğim. Sevgili Zeynel Balaban'dan gelmiş bu soru. Oldukça da önemli bir konuya değinmiş. Kamu kurumlarında BT risk yönetimi nasıl yapılmalıdır? Bilgi teknolojileri risk yönetimi nasıl yapılmalıdır? Demiş kendisi. Evet, bu sadece kamu kurumlarında değil, özel sektörde, şirketlerde de önemli bir konu. Biz BT risk yönetimi dediğimizde genelde şu anda temel algı bilgi güvenliği veya siber güvenlik, cyber security riskleri. Aslında öyle değil. Yani BT risk yönetimi dediğimiz zaman biz konuya sadece bilgi teknolojisi riskleri olarak bakmamalıyız. Biz bilgi teknolojisi risklerini aslında iş süreçlerinin, yani iş operasyonların bir entegre olarak yönetilmesi gereken, bunların bir uzantısı olarak görüyoruz. Dolayısıyla da konuya sadece dar eksenden risk yönetimi, BT risk yönetimi nasıl olmalıdır değil, belki bu kurumun geniş bir kurumsal risk yönetimi çerçevesinin bir parçası olmalı ve kurumun kurumsal risk yönetimi çerçevesi de kurumun daha büyük çapta stratejik yönetiminin bir parçası olmalı. Dolayısıyla bir kurum ortaya koyduğu stratejik amaç ve hedefler doğrultusunda İş süreçlerini yönetir. Bunlardan bazıları tabii ki bilgi teknolojisi süreçleridir. Bu BT süreçlerinin de mutlaka amaç ve hedeflerle uyumlu olması lazım. Yani amaç ve hedeflerle uyumlandırılmış, yapılandırılmış olması lazım. Dolayısıyla biz risk yönetimini kurumun kendi risk yönetimi çerçevesinden bağımsız ele almıyoruz. Bu bilgi teknolojisi riskleri olabilir, iş sağlığı güvenliği riskleri olabilir, üretim riskleri olabilir, yasal riskler olabilir, finansal riskler olabilir, kredi riski gibi, piyasa riski gibi. Biz tüm bu risk gruplarını ayrı ayrı silolarla yönetmek yerine entegre bir şekilde bir kurumsal risk yönetimi çerçevesinin içinde yönetmenin daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Öncelikle konuya böyle bakmak lazım. Yani bilgi teknolojisi riskleri bilgi teknolojisi departmanının işi midir? Hayır, değil. Bilgi teknolojisi riskleri tüm kurumun üzerine gitmesi gereken bir konudur. Kurumsal bir konudur. Kurumsal cevap vermek gereken bir konudur. Bu arada tabii bilgi teknolojisi riskleri dediğimiz zaman, BT risk yönetimi dediğimiz zaman bir kavram ortaya çıkıyor. Riski niye yönetirsiniz? Risk ortada bir takım amaç ve hedefler varsa risktir. İş kurumun amaç ve hedeflerinden başlar konu ve daha sonra bilgi teknolojisi süreçlerinin amaç ve hedefleriyle devam eder ve daha sonra da risk yönetimiyle son bulur. Dolayısıyla burada aslında bir bilgi teknolojisi süreçlerine dönük de bir çerçevenin, bir yönetişim çerçevesinin, kontrol çerçevesinin olması gerektiği de ortaya çıkıyor. Yani biz bugün kurumsal amaç ve hedeflere ulaşırken bilgi teknolojisi süreçlerimizi de bu kurumsal ve amaçlarla eşgüdümlemek için bir BT yönetişim çerçevesi kullanmalıyız. Örnek olarak COBIT'i verebiliriz. COBIT bu anlamda iyi bir çerçevedir. Control Objectives for Information and Related Technology açılımı COBIT'in birçoğumuzun iyi bildiği bir takım usul ve esasları içeriyor. Burada yine bilgi sistemleri riskinin değerlendirilmesi ve yönetimi diye bir kontrol hedefi var COBIT'in altında. Konuya sadece dar kapsamdan bakmıyor COBIT. Bir kurumun bilgi sistemlerinin, süreçlerinin mutlaka kurumun stratejileriyle entegre olması gerektiğini söylüyor ve tabii burada yine çok çok önemli bir konu var. Kapsamda ne olacak? Yani BT risk yönetiminin kapsamında ne olacak? BT risk yönetimi aslında dikkat ederseniz BT bir destek süreçtir, bir destek fonksiyondur. Bu kurumun ana ve yönetsel tüm süreçlerini keser. Kesiştiği noktalar vardır. Özellikle kullanılan uygulamalarda uygulama kontrolleri dediğimiz noktalar vardır bu riskleri yönetmek için. Dolayısıyla da burada neler işin içinde yer alır derseniz BT organizasyonu, BT insan kaynakları, BT'nin yatırım yönetimi, yani yatırımların planlanması ve koordinasyonu, BT'nin süreçleri, BT'deki tüm risk analizleri ve kontrol noktaları BT risk yönetiminin önemli unsurlarıdır. Yani özetlemek gerekirse burada biz BT risk yönetimini kurumun ana risk yönetimi çerçevesinden ve kurumun stratejilerinden bağımsız görmüyoruz. BT risk yönetimini mutlaka bir BT yönetişim aracına duyarlı kılıyoruz. Bir BT yönetişim aracı çerçevesinde yapılandırıyoruz ve tespit edilen Tüm BT risklerinin iş süreçleriyle ve iş süreçlerine olası etkileriyle ilişkisini kuruyoruz. Bu şekilde BT risk yönetimi standalone, ayrı bir yerlerde kendi çalıp kendi söyleyen bir fonksiyon veya bir süreç olmaktan çıkıyor. Kurumun tüm süreçleriyle entegre ve tüm çerçeveleriyle entegre bir hale geliyor. BT risk yönetiminin bu anlamda bu şekilde yönetilmesinin faydalı olacağını düşünüyoruz. Evet, bu hafta konularımız, sorularımız şimdilik bu kadar. Çok da sizleri uzun bir video ile sıkmak istemiyorum. Ama her hafta böyle 4-5 tane soru alıp bunları cumartesi günleri cevaplayıp YouTube'daki kanalıma aktarmaya çalışacağım. Yine LinkedIn'den ve Facebook'tan beni takip edebilirsiniz. www.bertankaya.net adresinde sosyal medya hesaplarım var. Buradan beni ekleyebilirsiniz. Yine YouTube kanalımdan beni ekleyebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Bu şekilde yayınlar size ulaşacaktır. Yine hafta boyunca yarından itibaren, pazar günden itibaren sizlerin sorularını alarak bu sorulara cevaplar bulmaya çalışacağız. Denetim Evreni programının birinci bölümüne göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Tüm soru soran arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum katkıları için. Ve iyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese.